Esselamu Aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi tüm İslam aleminin, Müslüman kardeşlerimizin üzerinde olsun. Şu anda dünyada yapılan kurban kesimleri vardır. Deve olarak, sığır olarak, koyun olarak bunlar Rabbimizin bize verdiği helal olan. Ama bunlar nasıl helal olunacak diye şu anda onun sohbetini veriyoruz. Ve bunları da tüm insanlığa, insanlara olarak örnek olarak anlatıyoruz. Dünyada bazı insanlar var. Eğer inanmıyorsa, Budist ise, o Allah'ın adı anılmamışsa, Bismillahi Allahu Ekber dememişse, çekilmemişse o et mundar olur. Dünyanın neresinde olursa olsun adam Hristiyandır. Ne yapıyor? İsa Aleyhisselam'ın adına kesiyor. Ben bunu İsa için kestim diyor. Yahudidir. Hristiyandır. Ben Üzeyir için, Üzeyir Aleyhisselam için kestim. Veya bir peygamberin adına kestim. Onlar ne olur? Mundar olur. Ama Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Bismillahi Allahu Ekber dediğimiz zaman İslam'a uygun en güzel bir şekilde kestiğimiz zaman ne olur? Helal olur. Helal kesim olarak dünyada kesim olması lazım. Dünyanın neresinden ihraç bir et ediliyorsa, bir memlekete geliyorsa onun nasıl olduğunu bilmemiz gerekir. Her Müslümanın araştırması lazımdır. Dinimizde ne yapacağız? Araştıracağız. Şüpheli şeylerden kaçın diyor. Kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şüpheli şeylerden kaçın. Eğer bizim et aldığımız yerler bize rapor vermiyorsa, Bismillahirrahmanirrahim Ekber dememişlerse bu etin buraya gelmesi caiz değildir. Kime caiz değildir? Kim la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorsa, ben Müslümanım diyorsa bu etleri yiyemez arkadaşlar. Ama bize getiren insanlar ellerinde senet varsa, aldığımız yerler Müslümansa veya helal kesim ise Bismillahirrahmanirrahim Allahu Ekber demiş ilerse onlar ne yapılır? Yenilir. Bugün bu memlekette gelen etleri hepimiz araştırmak zorundayız. Biz devleti, vatandaşı, toplumu eleştirmiyoruz. Allah'ın emrettiği kurbanların emirlerine göre kesilmesi için ve bu memlekete gelmesi için ne yapıyoruz? Burada anlatıyoruz. Ve bu memlekette bir inanmayan bir insan Yahudilerin içerisinde, Hristiyanların içerisinde, Müslümanların içerisinde, bir şahsın içerisinde bir insan adına kesiliyorsa o nedir? O et mundar olmuştur. Bak yine anlatıyorum ki iki defa herkes bunu bilsin. Bugün eğer Allah'ın rızası için Bismillahirrahmanirrahim Ekber söyleyip de kesiyorsa bu et evlerimize gelir, yiyebiliriz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.